Evet, ne yapacağız bugün? Ha?
Şimdi bugün ben artık normal kahvaltı etmekten bıktım. Değişik bir şey olsun, hafif bir şey olsun, güzel bir şey olsun istiyorum diyorsanız benim tarifimi denemeniz gerekiyor. Bugün şöyle şunu yapacağız. Japonların sufle pankeki var böyle. Şöyle kalın kalın oluyor. Umarım benim istediğim gibi olur ama yani videolarda gördüğüm gibi. Onu yapmayı deneyeceğiz. Aslında ben e, dün denedim. Gayet başarılı oldum ilk denemeye göre. Ve onları e, yaparken onu çekmedim. Sonra biz onu mideye indirdik. Şimdi tarifi size göstermek istiyorum. Bayağı hafif oluyor. Malzemelerle başlıyorum. Önce şunu şöyle alayım da. İki tane yumurta. Sarısıyla akını birbirinden ayıracağız. Sonra burada yaklaşık otuz yok yirmi gram falan şeker var, toz şeker. Yani iki üç kaşık falan yapıyor yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı sıvı yağımız var ama zeytinyağı değil, bu ayçiçek yağından kullandım. Bir kaşık süt var. Burada işte otuz gram falan, o da yaklaşık herhalde iki üç yemek kaşığı ediyor. Unumuz var. Kocaman bir sirke var ama tabii bunun hepsini kullanmayacağım. Bir yemek kaşığı kadar, hatta belki yarım yemek kaşığı kadar sirke kullanacağım. Beyaz sirke. Burada da vanilyanın böyle çubuk vanilya oluyor, onun içini çıkarıyorlar. Ondan kullanacağım bir çay kaşığı kadar. Aslında normalde vanilya özütü koyuyorlar ama benim şu anda vanilya özütüm yok. Ve dışarıda çıkıp almak istemiyorum açıkçası. Geldik en sevdiğim bölüme. Saçım düzgün mü ya?
Düzgün düzgün.
Geldik en sevdiğim bölüme. Yumurtanın akıyla sarısını birbirinden ayıracağız.
Bugün Japon nesi yapıyorduk?
Japon sufle pankeki.
Tişörtün
Onu da yaparken sizin için darararam Miyazaki'yi mutlaka duymuşsunuzdur. Yani muhtemelen biliyorsunuzdur. Onun bir karakteri bu, Totoro. Ee, izlemediyseniz de videoyu yaptıktan sonra, pankek yaptıktan sonra pankekinizi alın, gidin Totoro'yu izleyin. Başlıyorum. Acaba bu bölümü kamera kapalıyken mi <laughs> yapsam? Herhangi bir felakete karşı. Neyse, beyazını şuraya ayıracağım. Tamam mı? Böyle aletler oluyor. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayırıyor. Ama bende ondan yok. O yüzden böyle ayıracağım. Ha, bunun özelliği de şu. Yumurta e, oda sıcaklığında olmalı. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Geldik ikinci yumurtamıza. Tık tık tık. Aa! <laughs> Arif vallahi kötü kırdım. Kırılmıyor.
neden kırılmıyor ya? Biraz daha zorla kırılır.
Kırarsam şeyden gidecek diye korkuyorum. Fail olacak değil. Ay, a, bunun şeyi kötü ya. Vallahi kabuğu kötü. Oh.
Ha, oldu yani.
Bunun kabuğu parçalandı şey gibi ya. Biliyorsunuz ki bu kısmı çırpıcıyla yapmamız lazım. Ama Emel'in evindeki çırpıcı ahı gitmiş vahı kalmış. Siz kusuruma bakmayın ama ben onu kullanacağım. Öncelikle şu yumurta beyazını şöyle kenara alayım. Yumurta sarılarından başlayacağız. Su karışmasın içine. İçine Şöyle sıvı yağ döküyoruz. Sonra sütümüzü bir yemek kaşığı kadar. Sonra şu vanilya özütünden koyacağım. Normalde bu tarifin içine şey de kullanıyorlar, kabartma tozu. Ama ben kabartma tozu olmadan koyacağım. So, ay yapacağım. So ne ya? <laughs> Yanlışlıkla so dedim.
O kadar az mı olacak?
Aha, az ya. Birazcık tat versin yeter. Ya bir, zaten şeyde koyuyorsan bir çay kaşığı koyuyorsun. Ee, vanilya özütü. Şimdi bunları karıştırıyorum. Bu kısmı böyle bir çırpma teliyle yapabilirsiniz ama şu beyaz e, yumurta aklarını köpük köpük yapacağız. O kısımda işte bir mutfak mikseri kullanırsanız çok daha mantıklı olur, çok daha kolay olur. Çünkü bu şekilde çok fazla e, çırpmanız gerekecek. Bunu yaptıktan sonra şunu çöpe atayım ya, kötü görünüyor. Babam nefret ederdi bundan. Şimdi içine böyle unu eleyerek koyuyoruz. Tabii ki benim mutfağımda her şey böyle egzantrik olduğu için küçük bir e, süzgecim yok. Onun yerine bunu kullanıyoruz ama kırıldı.
Onun sapı bile yok.
Ama çok güzel görünüyor sapsız da. Şimdi böyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Böyle içindeki bütün un tanecikleri gidene kadar, böyle toz kalmayana kadar pürüzsüz bir krema elde edeceğiz. O zamana kadar, ne kadar çok kadar dedim, karıştırıyoruz. İçine biraz daha un koyacağım. Bu herhalde iki, iki buçuk yemek kaşığı falan oldu. Sonra tekrar unu elemeniz de önemli. İçinde tanecikler, tortucuklar falan kalmasın. Bir de bazen bunu şeyden yapıyorlar. Ee, üç tane yumurta akından ama ben iki taneden denedim. Güzel oldu. Bakalım kıvamı olmuş mu? Şu kıvama gelene kadar karıştırıyorsunuz. Aynen bu kıvamı yakaladıktan sonra artık bırakabilirsiniz. Şimdi bunu bırakıyorum. İyice karıştıktan sonra yumurta aklarına geçiyorum. Ama yumurta akları için mikseri almam lazım. Yumurta beyazlarını çırpmaya başlamadan önce içine çok az, bu biraz fazla oldu. Siz hepsini koymayın. Bir çay kaşığı kadar koyacaksınız. Böyle. Da şunu da koyayım. Heh. Sirke koyuyorum. Bir de şurada başında size şeker göstermiştim. O şekeri de alıyorum. Şimdi bunu yavaş yavaş çırpmaya başlayacağım. Şimdi böyle biraz köpürdükten sonra içine şekerin yarısını döküyorum. Çık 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 döktüm. Tekrar çırpacağım. Son kalan şekerimi de ekliyorum. Şunu kırmamak için kenara alıp çırpmaya devam ediyorum.
Yumurta beyazlarım hazır. Kıvamını göstereyim şöyle. Bakın şimdi. Uzak açı bir şey deneyeceğiz. Böyle olana kadar yumurta aklarını çırpıyorsunuz. Şimdi ben bunu bir kenara bırakayım. Bunu, ay burayı da çok dağıtmışım. Bu yumurta akını yumurta sarısıyla birleştireceğim. Böyle bundan alıp buraya, aman şey yapmayacağız. Hani böyle hızlı hızlı karıştırmayacağız. Aşağıdan yukarıya yavaş yavaş iki karışımı, e, iki karışımı birbiriyle <laughs> karıştıracağız.
Erkeklerin yüzde doksandan fazlası yumurta akının bu hale
Gelebileceğimi bilmiyor mu?
bilmez yani.
Ya bu şey ya, beze satın alıyoruz ya hani marketlerde falan.
Evet.
Bu yani. Beze bu. Buradan yapılıyor. Şu an ikisini birbirine karıştırıyorum yavaş.
Niye hepsini aynı anda karıştırmadın?
E, nasıl yani? He, şunu hepsini alıp mı niye karıştırıyorum?
Ha, yo, sarıyı büyük olana koyup.
Yok böyle, böyle. Orijinali böyle. Ben orijinaline sadık <laughs> kalırım. Şimdi böyle yavaşça çok havasını söndürmeden karıştırıyoruz. Bu işlem bütün e, yumurta akı bitene kadar devam edecek. Şimdi ikisini birbirine karıştırdım. Gördüğünüz gibi gayet havalı, güzel bir hamur elde ettim. Bunun içine normalde kabartma tozu da koyuyorlar ama ben kabartma tozu koymuyorum. Elimde bir krema poşetim var. Bunun içine dolduracağım. Sonra bundan böyle sıka sıka küçük e, pankekler elde edeceğim. Ama bu yoksa evinizde normal kaşıkla da yapabilirsiniz yani.
Yo, normal poşet.
Ha, poşet de olur ama bu kullandığınız poşetler hani böyle kapağını klips de diyorlar ya, ya fermuarlı oluyor. Ha, onlardan kullanın çünkü onlar biraz daha böyle kalın oluyor.
Hı.
Diğer türlü poşetler hemen pıt diye yırtılıp gidebiliyor o yüzden. Şimdi en, geldik en korktuğum bölüm ama bir dakika, bu bunda olmaz. Şimdi geldik en tehlikeli bölüme. Bu beni çok korkutuyor. Bunu böyle, lan lütfen kenarlara bulaşmasın. Ha.
Ben bunu tutsam böyle.
Önce sen şunu tut.
Ya hem çekerken çok zahmetli.
Hayır hayır, şurasını. Şurasını.
Bir dakika, kamerayı değiştireyim. <laughs> Ah.
Baksana parmağıma bulaştı.
Şuradan mı tutacağım?
Hayır şurası, bak şu.
Ha, pardon.
Uf, bundan, bundan hoşlanmıyorum. Bunu yapamıyorum.
Ya bunun bir kolay yolu olmalı.
Benim şeyim normalde bunlar daha geniş oluyor. Böyle bardağı açıyorsun ve içine doldurabiliyorsun. Ama bu geniş olmadığı için ben biraz zorluk çekiyorum. Başarılı bir şekilde bütün kremayı, krema poşeti mi deniyor, ne deniyor, ona koydum. Şimdi,
Ben olmasam bunu koyamayacaktın o zaman.
dün akşam kendim yaptım ama. <laughs> E, tenceremin kusuruna <laughs> bakmayın.
Ne tarafa geçeyim?
Şu tarafa geç. Tenceremin kusura bakmayın. Siz daha sağlıklı bir tencere. <laughs> Ya o kadar.
Kanser. Kanser, kanserojen.
O kadar yakından kullan. Vallahi hiç evde bu kadar uzun süre vakit geçirmediğim için mutfakta birçok şeye ihtiyacım olduğunu şimdi fark ediyorum. Neyse, bunun dibi yapışmıyor, tamam mı? Normalde çok fazla kullanmıyorum ama kapaklı bir şeyde kullanmam gerektiği için en derinde buydu. Bunu kullanıyorum. Şimdi buna böyle ateşe koyuyorsunuz bunu. Önce ısınmasını bekliyorsunuz. Şu anda dokunabiliyor. Biraz daha ısındıktan sonra ama derecesini yaklaş. Bana beni göster artık yani. Tencereye gösterme. Utanç verici. Böyle şey yaptıktan sonra, ısındıktan sonra birazcık sıvı yağ dökeceğim. Ondan sonra bu bezeleri tencereye alacağım. Zaten onu da göstereceğim. Ama dediğim gibi çok yüksek ateşte yapmayın yani, yoksa yakarsınız. Bekliyoruz biraz. Şimdi sıvı yağ koydum. Böyle her tarafını yağlıyorum. Sanki biraz fazla koydum. Siz bu kadar koymayın, daha az koyun. Ama
Yok be, çok az.
bak şimdi. En güzel kısmına geldik. Biraz iyice ısındı bu zaten. Şimdi şöyle bunu böyle büyük büyük bezeler yapacağız bundan. Ama bunun şöyle kötü bir özelliği var. Hani ben çok güzel bir şey yaptım, Instagram'a koyayım derseniz elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok çabuk sönüyor. Tamam, bu kadar yeter. Artık daha fazla eklemeyeceğim üstüne.
Biraz şu tarafa koy ki dengeli olsun. Bak şu taraf.
Denge, Bay Denge konuştu. Tamam. Bu şimdi yanına bir tane daha yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi üç tane pankekim hazır. Böyle bayağı kocaman kocaman oldular. İnşallah sorunsuz bir şekilde pişerler de sonu kötü olmaz. Şimdi bu pankekler bayağı yüksek olduğu için en önemli şey bunları pişirebilmek. Pişirebilmek için de mühim bir nokta var. O da pankeklerin kapağını kapatmak. Ama kapatmadan önce, ya ben daha önce yaparken öyle denemedim ama içine birazcık böyle bir kaşık falan su koyabilirsiniz. Bu su şey piştikçe, böyle ısındıkça e, buharıyla hamurları da pişiriyor. Biraz bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Daha fazla koymayayım artık. Aslında şu tarafa da koymak istiyorum ama pankeklere çok yakın oluyor diye koymayacağım. Mesela şuraya koyayım. Heh. Birazcık da şuraya. Abarttım sanki.
Altındaki yağ ile pişmeyecek mi bu?
Hayır, altındaki yağ ile evet, ama aslındaki altında, aslında altındaki yağ yapışmaması için. Şimdi bak alttan pişmeye başladı, görüyor musun? Bilmiyorum görüyor musun? Ve suda kaynamaya başlayacak. O alttan pişmeye başladı ama şu üstünün tutması, benim bunu çevirebilmem için iyice içine tutması gerekiyor. O yüzden bu suyu ekliyorsunuz. Sonra böyle bir kapakla üstünü kapatıyorsunuz. Bunu böyle dört dakika falan e, kendi haline bırakıyorsunuz. Bu pişerken de e, meyveleri hazırlayabilirsiniz. Eğer yanında herhangi bir meyve yemek istiyorsanız. Şimdi ben e, bunu meyvelerini hazırlayacağım. Çünkü dediğim gibi güzel bir görüntü elde edebilmek için hani biraz beklersem eğer hemen sönüyor ve güzel görüntü gidiyor. Kontrol ediyorum şimdi.
Sanırım
Bir sararmış.
sarardı sarardı ama birazcık daha pişsin bununla. Biraz daha kendini tutsun, ondan sonra çevireceğim. Şimdi bu oldu. Alt tarafı kızardı. Dikkatlice aldım. Ee, diğer tarafını koyacağım. Gördüğünüz gibi birazcık onu kazımışım. Düzeltiyorum. Şimdi bu taraflarının pişmesini bekleyeceğim. Pankeklerimi çevirdim. Böyle üstünü kapatıp bir dört dakikada pişmelerini bekleyeceğim. Pankeklerim hazır. Bakın ne kadar böyle kocaman kocaman görünüyorlar. Ben de vallahi internette baktığımda böyleydim. Şimdi ben buraya biraz çilek, şunun adı neydi Türkçesi gene unuttum.
A bu böğürtlen miydi?
Yok, ahududu.
Ahududu. Ahududu.
Ha, ahududu koydum. Şimdi pankeklerimi de buraya koyacağım. Dikkatlice alayım. Bu zaten böyle bence, ay düştü. Şöyle koyayım. Gel böyle. Masamıza geçelim. Bu zaten bence şeyle yenmez, Nutella ile. Çok böyle e, fluffy ne ya? Böyle ha, ya hayır, tatlı tatlı değil de çok böyle şey olduğu için, e, içi dolu olduğu için böyle bastırınca hemen gider.
Tatlıya tatlı mı?
O yüzden hani kesilir.
Ha, pofuduk.
Ha, pofuduk olduğu için. O yüzden ben bu şu maple şurup ne ya? Ağaç kakan şurubu mu ne şurubuysa ondan aldım. Ondan böyle üstüne ay dışarı damlattım.
Ne bileyim ya.
Beceriksiz. Oo. Şimdi biz bunun bir fotoğrafını çekelim. Ondan sonra test ederken yine görüşelim. Geldik en güzel kısmına, pankeki deneme kısmına. Bu arada bakın bahsettiğim şey şu. Pişirdiğimde ne kadar kalındı. Şimdi iki fotoğraf çekerken hemen böyle e, söndü gitti. O yüzden fotoğraf çekmek istiyorsanız Instagram için hızlı davranın. Hemen tadına bakıyorum. Bak içi de pişmiş. Onu da gösterelim. Gayet de iyi pişmiş. Ay, çatalı tutamadım yine. Ben yaptım diye demiyorum ya, çok güzel olmuş. Bir kere bir kere gerçekten tadı çok hafif. Böyle normal pankeklerde ben bir taneden fazla yiyemiyorum çünkü çok fazla geliyor ama bunda öyle bir şey yok. Hepsini yiyebilirim yani ve tadı çok hafif. Sadece bir tane şey söylemeyi unuttum. İpucu vermeyi unuttum. Bunu normal şeyle, bizim karşıda tadilat devam ediyor. Bunu şeyle yapmadım. Normal böyle e, ekmek unuyla falan yapmadım. Kek için olan onlardan yaptım. Bence siz de deneyebilirsiniz onlarla. Neyse, gördüğünüz gibi muhteşem Japon e, usulü pankeklerim hazır. Eğer denerseniz fotoğrafı beni de etiketleyin. E, ben de göreyim sizin yaptığınızı tarifi ve başarılı olursanız bana da haber verin. Böylece tarifin başarılı olduğunu bilirim ben de. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha çok tarif videosu istiyorsanız söyleyin, ben de onları deneyeyim. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.